Duyduğum işte izliyoruz, dinliyoruz, sizleri de her gün takip ediyoruz. Yani ablanın bu kadar emekleri nasıl böyle yere düşer şaşırıyorum. Yani bu kadın böyle bir hani vefatı hak etmedi, hiç hak etmedi. Onlar için canla başla mücadele ediyordu, çocukları için, ailesi için. İnanılmaz üzgünüm.
Siz gerçekten kızının böyle bir şey yapmış olabileceğine inanıyor musunuz?
Ben en 16-17 yaşında ben en son görmüştüm. İki sefer bizim dükkanda zaten doğum gününü de yaptık biz Tuğyan. Mutsuz bir çocuktu yani şeydi, annesi o kadar onu mutlu etmeye böyle çaba sarf ediyordu. O hiç böyle annesinin o çabalarından en ufak etkilenmiyordu. Yani
Şimdi birçok kişiden, Yunus Bey ne kadar önemli bir şey söylediniz. Birçok kişiden duyduğum şey, annesine bakın gerçek bir duygu, aslında acıma, işte üzüntü hissetmediğini duyuyorum. Yani annesine karşı o duygusalda bir yoksunluk, duygusal yoksunluk var.
çok soğuktu Esra Hanım, evet, çok soğuktu.
Bakın sevmek, nefret etmek de bir yani bunlar bir duygu, nefret de bir duygu. Ama bu kızın sanki birçok kişiden duyduğum annesine karşı hiçbir duygusu yok. Nefret ediyor, yok olmasını istemiş birçok kere. Ama bizim o gördüğümüz öldükten sonra olan bağırış, çağrış ve üzüntü duygusu olan birinin sergileyeceği bir duygu.
Doğum gününde videosu var bende Esra Hanım.
Evet.
Kadıncağız onu mutlu etmek için o kadar böyle eğleniyor, o kadar onu hani içine çekmeye, yanına çekmeye çalışıyor ki. Yok.
Şimdi çok dikkat etmek lazım. Ben şimdi bir psikolog olarak da seslenmek de istiyorum. Dedim ya, bu kızın bir borderline kişilik bozukluğu olabilir. Duygusal gelgitler ve uçlarda yaşama, dürtüsellik. Biri de onu terk edeceği zaman ya onu öldürmekle ya da kendini öldürmekle tehdit etme. Kendine zarar verme davranışları, başkasına zarar verme davranışları. Bir insanı çok yüceltip sonra yerle bir etme, aşağıya atma. Bu tarz bir kişilik bozukluğu olabileceği için aileler böyle durumların farkına vardığında aileleri de uyaralım. Mutlaka bununla ilgili bir tedavi olması gerektiğini, terapi alması gerektiğini, hatta ömür boyu borderline hastalarının psikolojik destek alması gerektiğini söyleyeyim. Şimdi bunu söylerken tekrar söylüyorum. Borderline kişilik bozukluğu cezai ehliyette bir engele yol açmaz. Yani aynı cezayı alırlar, bir engel oluşturacak bir bozukluk değildir. Çünkü sadece bir kişilik bozukluğu, bir psikotik bozukluk gibi, bir şizofren hastalığı gibi bir bozukluk olmadığı için cezası neyse aynısını alır ve devam eder. Şimdi biri varmış hattımızda. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Adınız neydi?
Neşe.
Neşe Hanım hoş geldiniz. Buyurun, söylemek istedikleriniz varmış.
Evet, 2021-2022 döneminde ben de Tuğyan'la tanıştım.
Hı hı.
O süreçte bir 3 ay kadar biz aynı evde yaşadık.
Evet.
Yani şu an çok şaşırıyorum. İşte Tuğyan annesiyle alakalı işte ölüm, öldürmek gibi şeyler konuşması bana çok abes geliyor. Çünkü ben annesine olan düşkünlüğünü gerçekten çok iyi biliyorum. O dönem konuşmuyorlardı. Mahmut abiyle ilişkisi vardı zaten.
Hı hı.
Görüşmüyorlardı ve her seferinde ağlardı. Annemi özledim, annemi istiyorum falan diye. Hatta annesine defalarca arayıp ulaşmaya falan çalışıyordu ama annesi kabul etmiyordu. Görüşmek istemiyordu.
Evet.
Yani tek sorunu babasıyla alakalıydı. Babasından hiçbir şekilde sevgi görmediğini, diğer kardeşleriyle çok daha büyük bir fark olduğunu falan söylüyordu. Dediğim gibi yani çok şaşırıyorum. Annesini etti, annesini öldürdü ya da bu şekilde birilerine ulaştığı bilgisi bana çok saçma geliyor. Çünkü 5 yıldır neredeyse tanıyorum ben onu.
Şimdi peki Neşe Hanım, bu kadar fazla kişi annesini öldürmek istediğini söylüyorlar. Şimdi bu kadar kişi yalan söyleyebilir mi?
Tabii ki sinirliyken ağzından çıkmış olabilir. Çünkü Tuğyan'ın gerçekten sinir problemi var. Sinirlendiğinde kendini kaybedebiliyor.
Osman'a da ama mesela Osman onun yanında olan insan, burada o da yayınımızda. Sadece sinirliyken değil, neredeyse her telefon konuşmasında bak yapsam paran olurdu diyerekten söylüyor.
Bu bana çok saçma geliyor. Bu bana çok yalan geliyor. Ya belki de doğru söylüyordur, bilemem. 5 yıldır tanıyorum ben Tuğyan'ı ve aynı evin içinde 3 ay yaşadık. Yani benim çocuğuyla alakalı söylenenler de bana çok saçma geliyor. Çünkü benim çocuğum var ve biz o 3 aylık süreçte benim çocuğum da vardı. Ve çoğu zaman Tuğyan benim çocuğumu doyurmuştur. İşte onunla ilgilenmiştir. Hatta bir gecesi işte Mahmut abiyle beraber bizim yanımızda yatsın. Hani biz çocuk istiyorlardı o dönem. Daha gebe değildi. İşte çocuk bizimle uyusun mu? Hani bir anne baba sıcaklığı alalım diye çocuğu kendi aralarında yatırdığı zaman bile oldu. Bu kadar benim çocuğuma düşkün bir insan, yani elin çocuğu sonuçta, kendi çocuğunu istememesi, bakmaması bana tuhaf geliyor. Bu söylenenlerin hepsi tuhaf geliyor. Evet, sinirli bir insan, doğrudur, sinirlendiğinde kendini de kaybediyor ama bunu işleve geçirecek biri değil.
Peki Neşe Hanım, sizin tanıdığınız dönemdeki Tuğyan'la şimdiki Tuğyan farklı olamaz mı?
Herkes değişir.
Evet. O yüzden mi acaba? Şimdi Osman çocuğuna karşı bak diyor ki Neşe Hanım tanıdığım dönemde diyor çok çocuğu düşkün, hatta benim çocuğuma bakıyordu. Sen anlat biraz nasıl çocuğuna?
Şöyle söyleyeyim. Zaten bizim evimizin önünde mobese kameraları var. Tuğyan bizim evimize haftada bir kere gelir. Azra'yı alır, bir saat görür, bırakır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sizin
Haftada bir gün bir saat çocuğu alıyor ve sonra aslında bakan kişiye bırakıyor, öyle mi?
Evet, kamera kayıtları var zaten, gözükür. Bunu söylüyorum. Siz şöyle bir şey var. İnsan yanındakinin çocuğuna daha çok şey gösterir. O yüzden hani merhamet gösterir, sevgi gösterir. Bu gayet normal bir şey yani.
Duydunuz mu Neşe Hanım? Haftada bir gün bir saat alıyormuş sadece çocuğunu.
İşte bunlar bana çok tuhaf geliyor.
Demek ki artık tanıdığınız Tuğyan o Tuğyan değil.
Ama benim evimde kalıyor.
Yani şaşırıyorum, işte şaşırıyorum. O Tuğyan'la bu Tuğyan anlattıkları falan çok farklı.
Peki sizce bu kadar kişi söylüyor. Tuğyan'a o gece ne... Ay, Tuğyan değil, Güllü Hanım'a o gece ne olmuş olabilir?
Ben Tuğyan'ın onu ittiğine inanmıyorum.
Tabii herkesin kendi düşüncesi kendinedir.
Hı hı.
Ben sonuçlar muhakkak çıkacaktır ve ben onu ittiğine asla inanmıyorum.
Ne olmuştur o zaman?
Ben düşmüş olabilir ya da şakalaşırken nasıl söyleyeyim, şakalaşırken düşürmüşler de olabilir. Ama ben onun bile isteye onu ittiğine inanmıyorum.
Peki neden bile isteye bu kadar kişiden annesini öldürmesini istemiştir?
İşte bunlar bana saçma geliyor. Yani bir deli kuyuya taş attı ve bir tane akıllı da onu çıkartmaya çalışıyor gibi geliyor.
Bir tane deli yok ki, bir sürü deli var ya.
Deli olan kim?
Bir kişi yok ki.
Deli olan kim bilmiyorum ama bu iddiaları çıkartan kişidir diye düşünüyorum.
Ya bir sürü insan söylüyor.
Ama biz şimdi mesajları da görüyoruz ya. Sadece söylemler yok. Mesajlarda da yazmış öldürelim.
Evet, ben zaten onu söylüyorum. Diyorum ki evet, dile getirir, bağırır, çağırır, sinirlendiğinde kendini kaybeder ama bunu işleme geçirecek bir insan değil.
Hmm. Peki siz sinirlendiğinizde annenizi öldürmeyi planlar mısınız?
Benimle annem arasındaki bağ çok farklı. Biz hiç kopmadık.
Herkesin farklı.
Ben hiç annesini öldürmeyi planlayan normal bir insan görmedim de.
Ama eğer anne, şimdi Tuğyan'ın bir dönem bir madde olayı oldu.
Evet.
Bundan dolayı annesi onunla görüşmüyordu.
Hı hı.
Ve Tuğyan Antalya'ya geldikten, Mahmut abiyle tanıştıktan sonra, onunla ilişkiye başladıktan sonra zaten Güllü abla komple onunla görüşmeyi kesmişti.
Yani kız
Aralarındaki problemler çok farklıydı.
acaba burada yani annesi her problemde onu uzaklaştırdı aslında bir şekilde ceza veriyor ve kızdığı için görüşmüyor. O yüzden de annesine nefret beslemiş olabilir mi?
Diyorum ya, her şey olabilir ama onun bunu yaptığına inanmıyorum.
Siz inanmıyorsunuz. Bir şey söylemek ister misiniz?
Evet.
Yok, ben bir şey söylemek istemiyorum.
Sen söyleyecek mi? Siz söyleyecek misiniz?
Hanımefendiye mi?
Evet.
Hanımefendi yani işte insanlar değişiyor. Yani bir gün bir ay sonra öbür bir insanı tanıyamıyorsun. Bir bakıyorsun ki bir şeyler yapmış, hepimiz şaşırıyoruz yani. Yapmış olabiliyor. İnşallah da böyle bir şey yokturdur yani.
Peki Neşe Hanım?
Evet.
Buyurun cevap verin.
İnşallah siz haklı çıkarsınız efendim.
İnşallah, ben de öyle umuyorum.
İnşallah biz de istemeyiz ki hiçbir kız evladı annesinin öldürmesine etki etmiş olmasın, ölmesine.
Evet. Aynı öyle, yazık günah yani.
Peki sizce şimdi 3 kişinin olduğu küçücük bir odada 2 kişi nasıl görmemiştir bu durumu?
Anlamadım.
3 kişinin olduğu küçücük bir odada bir kişi aşağı düşüyor ve 2 kişi sizce nasıl görmüyor bunu?
Yani dediğim gibi muhakkak oynarken falan bir şey oldu ya da zaten yani kamera kaydında çok fazla bir oynanma falan yok. Yani onlara doğru koşup da mı düştü, ne oldu, üstlerine kalacağını biliyorlardı, bu şekilde konuştuklarını biliyorlardı. Belki bundan dolayı hani çok fazla detaya giremiyorlar. Zaten detaya giremedikleri için şu an suçlanıyorlar.
Evet, aslında burada doğru bir şey söylediniz. Görmedim diyerek üzerine kalabilecek her türlü suçtan kurtulmak istiyorlar. Şimdi eğer ben sorduğumda da eğer dedi ya, avukatımız böyle söyledi. Niye avukat böyle söyler? Eğer hiç dokunulmasa, temas olmasa avukat böyle bir şey demez. Biz tam ben eğilmiştim. Arkadaşıma tam bir şey söylüyordum. Bir baktım sağa düşüverdi o anda. Şimdi eğer hiçbir temasın, müdahalen yoksa görmedim demezsin. Şimdi
İşte bu onları şüpheye düşürüyor aslında.
evet, çünkü iki kişi şimdi hani aptal bir insan olmam lazım. İki kişinin hiçbir şekilde görmemesi o adada imkansız. Yani imkansız yani ben kimsenin buna inandığını düşünmüyorum. Gördü, belki ittirmedi bakın.
Evet.
Belki dediğiniz gibi diyelim. Belki bilerek ittirmedi ama orada şaka yolu.